Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Üsküdar Bulgurlu'dayız. Kapımızda çok ciddi bir düşme sorunu var. Kapımız şu an kapanmıyor. Daha önemlisi işte düşme sorunlarında hep bunu anlatıyoruz. Diyoruz ki bir kapı tek el iki parmakla rahatça açılması lazım. Eğer açılmazsa, acil buna müdahale edilmezse ne olur? Sonuç bu. Kapıyı kapattık. Evin içindeyiz ya da dışındayız. Aynı sorunla karşılaşıyoruz. Bırakın tek el iki parmakla açılmayı. Yükleniyoruz. Zor bir şekilde kapı açılıyor. Bu ne demek? Bu acil bir durumda evin içerisinde mahsur kalabiliriz demek. Ya da acil bir durumda eve girmeye çalışırken anahtarımızın kırılıp kapıda kalmamıza sebebiyet verebilir. Bir de ekstra kilit değişimi işlemi yapmamıza neden olur bu. Şimdi Tolga Ustam'la birlikte kapımızı onaracağız. Az sonra tekrar birlikteyiz. Tamir işlemlerimizi tamamladık. Kapımız az önce gördüğünüz gibi kapandığı zaman çok zor müdahaleyle, hatta anahtarı esnetecek kadar zorlanıyordu açılırken. Her an anahtar kırılabilirdi veya içeride mahsur kalabilirdi daire sakinimiz ki 2 gündür de ben evden dışarı çıkmıyorum diye mesaj atmıştı bana. Şimdi bakıyorum, kapımızı kapattık. Bir kapının sağlıklı bir şekilde çalıştığını anlamak için neye bakıyoruz? Tek el iki parmağa bakıyoruz. Bu ne demek? Tek el iki parmakla rahatça bir kapı kilitlenip rahatça bu kapı tek el iki parmakla açılıyorsa bu kapı sağlıklı çalışıyor demektir. Evet, yine bir kapımızı sorunsuz hale getirdik. Sizin de kapınızda kapanmama problemi varsa, kapanırken sürtüyorsa, kilitlenmiyorsa, açılırken zorlanarak açılıyorsa aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.